Toplamaya başladınız mı köyde?
Başladım.
Sizin taraf bitti mi?
Bitti.
Şimdi kime topluyorsunuz?
Dedeme.
Ücretli mi topluyorsun yoksa öylesine mi topluyorsun?
Yardım ediyorum. Ne ücret bebeğim?
Tabii o da doğru. Çok sıcakladı değil mi hava şu an?
Çok sıcak ya. Yanıyorum.
Gerçekten öyle. Bak şu ağaçlı kısımlar esiyor da diğer kısımlar hep sıcak ya. Çok sıcak hem de. Şimdi biz yürüyerek Varlıbaş AVM'ye doğru gidiyoruz. Yediklerimizi eritiyoruz bir yandan da. İyi oluyor böyle. Biraz sanki hafifledi. Sanki da doğru. Köyde başka neler yaptın?
Fındık topluyoruz böyle ya.
Bir şey toplamıyor musunuz yemek için? Biber falan olmuyor mu sizin köyde?
Oluyor.
Ama şu an olmadı değil mi?
Evet.
Mısır oldu mu?
Olmadı.
Benim beklediğim mısır çünkü. Olduğu zaman getirirsin artık değil mi?
Getireceğim tabii ya. Evet.
Boş konuşuyorum. O zaman utanıyorum yani. O da bilmeden oluyor. Ondan sonra susmayı bilmeyi öğrendim yani.
Biraz daha bağır. Birbirinizi ilk gördüğünüzde ne düşündünüz tip olarak? Ben etkilenmiştim, beğenmiştim. Yani biz sosyal medyadan tanıştığımız için buluştuğumuzda da aynı hissi hissetmiştim yani.
O zaman yakışıklı değildim. Banu beni beğendi.
Birbirinizi beğenmediğiniz oldu mu? Hayır, olmadı. Ayrılsanız en az kaç aya sevgili yaparsınız? Ben hemen sevgili yapmazdım diye düşünüyorum. Öyle bir karakterde insan değilim. Çok da büyük konuşmayayım ama.
Allah Allah.
Sen ayrılsan hemen yapar mıydın sevgili?
Bilmiyorum.
Ama Mehmet yapar gibi geliyor bana ya. Mehmet öyle bir insan.
Mehmet daha duygusal bir insandır. Katılmıyorum.
<laughs> Birbiriniz olmadan yaşayabilir misiniz?
Yaşarım.
Oh yeah. Tabii ki de yaşanır. Yaşanır. Konuşamadım. Öyle dedi diye dedim.
Yaşarım.
Oh yeah. Tabii ki de yaşanır. Yaşanır. Konuşamadım. Öyle dedi diye dedim. Konuşamadım. Öyle dedi diye dedim.
Sevgilin var mı hala? Evet, hala birlikteyiz. Devam ediyoruz. Uzun ilişkinin sırrı nedir? Uzun ilişkinin sırrı bence ilk başta karşılıklı sevgi, saygı olması gerekiyor, güven olması gerekiyor. Ondan sonra sadakat olması gerekiyor. Sadakatlilik olmazsa her iki taraf için de o zaman ilişki yürümüyor diyebilirim. Aşk mı, para mı? Aşk bence. Aşk mı para mı arasında kalsaydım aşkı tercih ederdim. Çünkü tek başına para insanı mutlu etmez diye düşünüyorum.